Sevgili arkadaşlar, ben İbrahim Sana şu anda Çavdar ilçesinde güzel bir ilçemizdir. Görüyorsunuz. Çok güzel. Çok güzel güller de var bak. Çiçek orada. Arkadaşlık, dostluk burada çok önemli bir, gördüğünüz gibi. Şu anda ben bazılarını çekemiyorum ama izinsiz olarak. Bakın sadece çimleri çekebilirim ama onu gitmeye çalışıyorum işte. Bakın. Gördüğünüz gibi çarşı pazarı burası. İlçeli. Anınıza teşekkür.